Merhaba. Küresel piyasalarda dün oldukça fazla gelişme yaşandı. Piyasalar bugün ABD'de açıklanacak Mayıs ayı istihdam verilerini yakından takip edecek. Saat 15.30'da açıklanacak veride 674 bin kişilik artış bekleniyor. Dün endeksler günü eksi tarafta kapattı. Bugün vadeli kontratlar ise görece yatay bir seyirde işlem görüyor. Dün Fed yöneticilerinden farklı açıklamalar geldi. New York Fed Başkanı tahvil alımlarının azaltılması için doğru zaman olmadığını, Fed'in çeşitli opsiyonları değerlendirmesi gerektiğini söylerken, Fed Başkan Yardımcısı Richard Clarida ise mali desteklerin 2021'de beklenenden güçlü ekonomik toparlanmaya katkı sağladığını söyledi. Diğer taraftan ABD-Çin ilişkilerinde de sıcak bir dönem yaşanıyor. ABD Başkanı Amerikan şirketlerinin aralarında Huawei'nin de bulunduğu 59 Çinli firmaya yatırım yapmasını yasakladı. Aslında atlanılmaması gereken bir gelişme daha var ki ABD Başkanı Joe Biden altyapı paketine destek olmak için önemli bir tavizde bulunarak Cumhuriyetçilere asgari kurumlar vergisi oranını %15 olarak uygulama teklifi götürdü. Dün endeksler dip seviyelerden bu haber akışı ile biraz toparlandı. S&P500 endeksinin tekrardan 4200 seviyelerinin altına çekilmiş olması da piyasanın haber akışlarına aslında ne kadar duyarlı olduğunu gösteriyor. Sizinle bugün yayınlanan bazı araştırma raporlarını paylaşmak istiyoruz. İlk raporumuz Argis'ten. Argis, UWM Holdings için al tavsiyesinde bulundu. UWM 50 eyalette ipotek aracılığı hizmeti sunan yaklaşık %33'lük bir payla ABD'nin önde gelen toptan ipotek kredi kuruluşlarından biridir. Şirketin daha ucuz, daha hızlı, daha kolay yaklaşımı brokerların kredileri daha hızlı kapatmasını ve maliyetleri düşük tutmasını sağlıyor. UWMC hisseleri şirketin mevcut büyüme beklentileri göz önüne alındığında cazip bir fiyattan işlem görüyor. Ayrıca Argis şirketin yaklaşık %4.4'lük yüksek temettü verimliliğini beğeniyor ve Ocak 2021'de halka arzından bu yana yaşanan geri çekilmenin bir alım fırsatı olduğunu inanıyor. Şirketin hedef fiyatı ise 10 dolar. İkinci raporumuz CFRA'den. CFRA web sitesi ve uygulama sahiplerinin hizmet performanslarını takip etmelerine yardımcı olmak için bulut tabanlı yazılımlar geliştiren teknoloji şirketi New Relic için tavsiyesini güçlü aldan ala, hedef fiyatını ise 80 dolardan 75 dolara düşürdü. New Relic 2024. çeyrek sonuçları şirket ve analistlerin beklentilerini aşmasına rağmen şirketteki organizasyonel değişiklikler CFR'nin tavsiyesini düşürmesine sebep oldu. CFR'ye göre kurucu Lev Kern'ün yönetim kurulu başkanı görevine geri dönmesi ve işletme müdürü Bill Steps'in icra kurulu başkanı olması evet uzun vadede tüm doğru adımlar olarak nitelendirilebilir. Ancak 2023'e kadar yönetim organizasyon riskini de arttırıyor.
Üçüncü raporumuz Credit Suisse'ten. Credit Suisse, Amerikan otomotiv yedek parça şirketi Advance Auto Parts için endeks üstü getiri tavsiyesinde bulundu. Hedef fiyatı 215 dolar. Şirketin birinci çeyrek bilançosu beklentileri aştı ve şirket güçlü bir çeyrek performansına dayanarak gelecek için beklentilerini yukarı yönde revize etti. Credit Suisse payların piyasada görece olarak yaklaşık %20 iskontolu işlem görmesini bir fırsat olarak görmeye devam ediyor. Şirket Nisan ayındaki analist gününde vurgulanan çeşitli girişimlerle önemli marj kazanımları yolunda ilerlemeye devam ediyor. Daha da önemlisi bu girişimlerin çoğu tamamen satış odaklı değil. Aynı zamanda Advance Auto uzun vadeli hedefinin üst bandına ulaşabilirse daha güçlü bir işletme kaldıracağına sahip olabilir. Ve son raporumuz yine CFRA'den. CFRA, yapay kalp kapakçıkları ve hemodinamik izleme konusunda uzmanlaşmış Amerikalı tıbbi teknoloji şirketi Edwards Lifesciences için önerisini aldan tuta düşürdü. 101 dolar olan hedef fiyatını ise değiştirmedi. CFRA'nin tavsiyesini düşürme nedeni ise hisselerin son günlerde hedefine yakın işlem görmesi. CFRA her ne kadar şirketin iş hacimlerinin normale dönerek şirketin önümüzdeki çeyreklerde güçlü sonuçlar açıklayacağını tahmin etse de bu olumlu görüşlerin zaten önceden fiyatlandığını düşünüyor. Herkese yayına katıldığınız ve dinlediğiniz için teşekkür